Birincisinde y eksi x artı 2 artı eksi artı dediğimiz için y eksi x artı 2 olacak. 11 ile bölümünden kalan 5 olduğu için 11k artı 5 şeklinde yazabiliriz. Bölüm k, bölen 11. Kalan da 5'tir. Aynısını burada yaptığımızda artı eksi artı dediğimizde x eksi y artı 1 gelecek. Bunun 11 ile bölümünden kalana bakalım. Öncelikle y eksi x'i yalnız başına bırakıyoruz. Diğer tarafa attığımızda 11k artı 3 olur. X eksi y dediğimizde eksi 1 ile çarpılmıştır. İşaret değişir. Buna göre x eksi y yerine eksi 11k eksi 3 yazıyoruz. Yanında da artı 1 var. Sonuç eksi 11k eksi 2 olur. Bu zaten 11'e bölündüğünde 11'in katı olduğu için kalan 0 olacaktır. Bu durumlarda eğer kalan negatif olursa üzerine 11 ilave ederek gerçek kalanı bulabiliriz. Çünkü kalan 0 ile bölenin 1 eksiği kadardır. 0 ile 10 arasında olacaktır. Buna göre doğru cevap 9'dur.